Değerli kardeşler, biz bu haldeyken, Türkiye yangın yerine dönmüş iken dakika bir tiyatroyu önümüze koymaya da devam ediyorlar. Tiyatronun yazıcısı, tiyatronun uygulayıcısı da Amerika Birleşik Devletleri, İSRAİL. Hepimizin gözünün önünde İSRAİL Şam'ı vuruyor. Efendi Hazretleri ne yapıyor? Mecliste kınama kararı çıkartıyor. Ayıp ya. Ayıp. Ağız dolusu laf söylerken milleti kandırmak için, birkaç oy daha fazla almak için Suriye'nin fatihi ilan edilen sen niye müdahale etme gereği duymuyorsun? Niye sesini yükseltemiyorsun? Niye sınıra asker yığamıyorsun? Hani Suriye'nin fatihiydi, bir tane gerzekle çıkmış madalya takalım Tayyip Bey'e demişti. Hatırlıyor musunuz? Maraşal yapalım demişti. Suriye'nin haline bak. Dürzüler Suriye'nin asli unsuru. Müslümanlarla birlikte tarih boyunca birlikte yaşamışlar. Şu an Dürzülerle merkez hükümet çatışıyor. Görüşmeler yapılıyor. İSRAİL Dürzülerden yana tavır koyuyor. Dürzüleri koruma adı altında Şam'ı vuruyor. Türkiye seyrediyor. Bütün Orta Doğu ülkeleri seyrediyor. Herkes seyrediyor. Ondan sonra da çıkıyorlar. Bağımsızlıktan bahsediyorlar. Başları, yularları, her tarafları Amerika'ya, emperyale uşaklık eden insanlar. Ayıp. Gerçekten hicap duymak lazım. Gerçekten kara kara düşünmek gerekir. İçinde bulunduğumuz hal ve şartlar gerçekten bizi derin düşündürmeye itmektedir. Sizin Kilis'in 5-10 metre ötesinde Reyhanlı'nın karşısında bombalar yağdırıyor. Tepeleri mepeleri geçmişler. Şam'ın 15 kilometre karşısında İSRAİL askerleri konuşlanmış. Siz sadece seyrediyorsunuz. Yetmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kınama kararı çıkarıyorlar. Akşam haber bültenlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi İsrail'i kınadı diyorlar. Ülkenin içinde bulunduğu şartlara bakar mısın? Hale bakar mısın?